Sevgili seyirciler, dünyada ve Türkiye'de en sık uygulanan estetik ameliyatların başında burun ameliyatları geliyor. Burun ameliyatlarında da yepyeni teknolojiler uygulanıyor. Özellikle burunun öncelikle değerlendirilmesi çok daha ayrıntılı bir şekilde yapılıyor. Ve burnu yalnızca estetik amaçlı değil, solunum aygıtı olarak da değerlendirildiği için solunum problemlerinin de giderilmesi hedefleniyor aynı ameliyatlarda. Evet, burun ameliyatlarındaki son gelişmeleri ve doğal burun nasıl elde edilmelidir sorularını estetik ve plastik cerrahi uzmanı Doktor Hüseyin Güner'e soracağız. Hoş geldiniz Sayın Güner.
Hoş bulduk efendim.
Evet, sizce neden en sık yapılan ameliyatlar, estetik ameliyatlar, burun ameliyatları?
Çünkü <clears throat> yüzümüzün ortasında ve hiçbir şekilde gizleyemediğimiz bir organımız. Yani göbekte, bacakta olan bir problem kıyafet altında kalıyor. Gözde olan bir problem ya da saçta olan bir problem şapkayla, gözlükle gizlenebiliyor. Ama burun yüzümüzün tam ortasında, en ufak bir eğrilik bile hemen dikkat çekiyor.
Burnu değerlendirirken siz bir profesyonel olarak doğal bir burnu veya iyi bir burnu nasıl görüyorsunuz? Ve burun ameliyatlarına son zamanlardaki yaklaşım nedir?
Şimdi tabii dünyada birçok etnik grup var ama güzelliğin bir tanımı var. Burunda güzellik daha çok Avrasyalı tipi burun diye tarif ediliyor. Bu sizin burnunuz gibi örneğin bir burun. Tabii eskiden çok farklıydı. Estetik ameliyatlar neticesinde o zaman bile güzelliğin ve güzel bir burnun tanımı yapılmış olmasına rağmen birçok farklı modellerde, farklı tipte, kimi yüze uygun, kimi <clears throat> yüze uymayan birçok burun ameliyatı neticesi görüyorduk. Sanırım bu tanımlama yapıldıktan sonra çok daha dengeli, çok daha güzel burun ameliyatlarının neticesini görebiliyoruz. Nasıl bir burun? Hani en kolay sizin burnunuza benzer bir burun. Şöyle özetleyebiliriz. Alın ve dudaktan keskin sınırlarla ayrılabilen, ne oyuk ne kemerli, düz, ucu da en projektil, en belirgin noktası olacak şekilde, karşıdan bakıldığı zaman deliklerin içi gözükmeyen, eğri olmayan, çünkü en ufak bir asimetri, eğrilik burunda çok dikkat çekici. Dudakta, gözde belki o kadar değil çünkü aralarında mesafe var. Ama burunda gerçekten çok dikkat çekici. Bu tanıma uygun ameliyatlar hedefliyoruz ama daima
İlginç, yani son zamanlardaki yaklaşım öyleyse burun deliklerinin gösterilmemesi ki bir dönem sanıyorum modaydı adeta.
tabii çok, evet, evet.
Yani burunda öyleyse moda kalmadı galiba.
Şu özeti, başarılı bir burun ameliyatı asla ameliyat olmuş gibi ameliyat olduğu anlaşılmayan bir burun ameliyatı.
Kimse anlamayacak ameliyatlı olduğunu.
Kimse anlamayacak. Evet, çok doğal olacak.
Yani bir profesyonel dışında herhalde.
Evet, evet.
Ama gene de bir hoşluk yaratacak.
O bile anlamayacak. <laughs> Yani evet, evet, evet.
O bile anlamayacak. Bu kadar gizlenebiliyor mu artık burun ameliyatları? Peki Burnu yalnızca estetik amaçlı olmadı. Ortada burun çok önemli bir solunum aygıtı. Solunum fonksiyonu iyi gitmeyen bir buruna yaklaşımınız nedir? Veya nasıl tespit ediyorsunuz bu problemi?
Bu çok önemli bir konu ve çok önemli bir soru bence. Çünkü eskiden derken çok da eski değil, 10-15 sene önce yapılan bütün burun ameliyatlarından sonra tamamında değil ama çoğunda ya erken ya da geç dönemde solunum problemi yaşayabiliyordu hastalar. Şimdi ameliyattan önce muayenede ve ameliyattan sonra hastanın solunumunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Örneğin <clears throat> nefes alma problemi olsun ya da olmasın. Burun içindeki, yani hastanın şikayeti olsun ya da olmasın ki bazı hastalar burundan hiç nefes alamadıkları halde durumun farkında değillerdir öyle doğdukları için. Burunun içinde ne kadar bozukluk varsa onların düzeltilmesi gerekir. Yani içindeki eğriliklerin, burun içindeki etlerin belli bir ölçüde. Çünkü burunun en önemli özelliği soluduğumuz havadaki hümiditeyi, nem oranını arttırmak. Bazı ortamlarda, çok kuru havalarda yüzlerce kat arttırabilir. Yani burunun fizyolojisi ve anatomisi iyi anlaşıldıkça ameliyatların şekli de tabii çok değişti. Daha fonksiyonel, hem estetik hem de fonksiyonel.
Çok işe yarar vaziyette olması.
Evet.
Hatta zaman zaman eskiden küçük burunlar, kalkık burunlar çok modaydı. Sanıyorum bu burun küçüldükçe solunum problemi de gelişti mi zaman içinde?
Artıyor tabii.
Geçmişteki burunlar öyle.
Tabii.
Sevgili seyirciler, burundaki estetik müdahalelerle ilgili sorularınız varsa yaşam deyip boşluk bırakıp sorunuzu yazıp 3399'a gönderebilirsiniz. Sayın Güner, siz kişinin önceki fotoğrafını ve olası sonraki fotoğrafını gösteren böyle bir cihaza sahip misiniz bilmiyorum. Öncelikle onu sorayım.
Yani bir kompütüre özel bir program yüklendiği zaman bu özelliği kompütür edinmiş oluyor.
Evet. Birçok plastik cerrahta
Bir dijital fotoğraf makinesi hemen hepsinde olduğunu düşünüyorum.
olan bir şey. Benim sorum şu, çok samimi de görüşünüzü merak ediyorum. Öncesini biliyor kişi ama sonrasındaki görüntüye ne kadar uyuyor ameliyatla yapılan müdahaleler? Gerçekten kişi o görüntüde gördüğü hale kavuşabiliyor mu? Yoksa o biraz daha sanal bir görüntü mü?
Bu da çok önemli bir konu çünkü çok yakında katıldığım bir toplantıda bununla ilgili çok 2-3 tane ders oldu.
Beklenti ne olmalı?
Yani biz böyle bir durumda hastayı görürken bu programlar yardımıyla ne yapmalıyız? Bu programların hedefi nedir?
Yani kişiyi boşu boşuna beklentiye mi sokuyoruz?
Evet.
Gerçekten o programdaki buruna ulaşabilir mi?
Ya ne yapılmalı? Çünkü her şey yapılabilir. İyisi olabilir, kötüsü olabilir. Örneğin olacağından daha azını gösterip hastayı ikna edersiniz. Hastanın beklentisini düşük tutmuş olursunuz. Hasta ameliyat olur, daha güzel burun ortaya çıkar. Hasta çok memnun olur. Olacağından daha olabileceğinden ya da kendi kişisel becerinizden daha fazla bir performansı bilgisayarda sergilersiniz. Ameliyat neticesi daha az başarılı olur. Hasta memnun olmaz ama siz ekonomik kazanç elde etmiş olursunuz. Böyle bu olayın iki ucu var. Doğrusu şu tabii, herkesin yapması gereken, ben iki ucunda olduğunu düşünmüyorum. Yani suistimal edilebilir ya da farklı hastayı memnun etmek için farklı taktikler güdülebilir programlar yardımıyla ama doğrusu şu: ne yapabilecekseniz sizin tecrübeniz ve cerrah olarak ve hastanın uygunluğunu bir araya getirdiğiniz zaman ne ortaya çıkacaksa o koşullarda, o gün, o hastada sizin o bilginizle onu göstermeniz lazım. Doğrusu o. Ne kadar örtüştüğünü söyleyeyim.
Evet, ne kadar örtüşüyor?
Bilen insanların hem programı kullanmayı hem de ameliyat, yani bu işi takip eden, güncel estetik plastik cerrahi ile ilgilenen ve özellikle burunla ilgilenen insanlarda bu olayın birebir örtüştüğünü, çok az farklılıklar yaşandığını düşünüyorum. Ama asla garanti değil. Sonuçta burun ameliyattan sonra da canlı ve işleyen, her nefes almada çöken, nefes vermede açılan bir organ. O kadar işleyen bir doku. Çok narin, çok ince, anatomisi incecik cilt, incecik kıkırdaklar. Dolayısıyla yani elinizde olmayan, hastaya bağlı olan bir takım nedenlerden dolayı düşük de olsa o sonucu gerçekleştiremeyebilirsiniz. O yüzden hastaya asla öyle bir şey söylenmez. Yani bu %100 olacak. Hedefimiz bu. Bunda hemfikirsek biz elimizdeki bütün imkanların en iyisini kullanıp böyle bir sonuç elde etmeye çalışacağız. Ne yapabilecekseniz onu göstermeniz gerekiyor.
Burun ameliyatlarında yaş sınırı var mıdır diye soruluyor.
Burun ameliyatlarında özel durumları sorunun dışında tutuyorum. Yaş sınırı vardır. Büyüme ve gelişmenin erkeklerde tamamlanması gerekiyor. Yani ergenliğin tamamlanması gerekiyor. Bu 18-20 yaş değil. Yani boy uzamasının durması. Çünkü kulak çok erken gelişir.
Erkende, evet.
Fakat burun öyle değil. Burun ikinci kez ergenlik döneminde de bir değişimden geçer. Yani 9 yaşında bir hastayı görüp burnunu ameliyat edersek çok özel durumların dışında, solunum problemi olduğu durumların dışında ileride burnun gelişmesiyle ilgili sıkıntılar doğabilir. Ama bazı özel durumlarda yapıyoruz. Onun bu nedenle sanırım büyüme ve gelişmenin tamamlanması kızlarda 14, erkeklerde 15 yaşından sonra yapılabilir.
Bu erkekte biraz daha ileri mi?
Biz ama 18 yaşını genellikle öneriyoruz.
Ameliyat süresi ne kadardır diye soruluyor.
Ameliyat süresi değişiyor ama ortalama 2 saat civarında. Eskiden
Anestezi olarak ne uyguluyorsunuz? Genel mi, lokal mi?
bu hekimin tercihine ve anestezi uzmanının tercihine göre değişir ama ben daha çok genel anestezi altında yapılmasını öneriyorum. Ne yapılacağına göre. Süre çok önemli. Şöyle 10 sene önce bir saatte bitiyordu ameliyatlar ama burun anlaşıldıkça inanın her sene süre uzuyor çünkü yapılan işlemler artıyor.
Burun ameliyatı ertesi gün ameliyatı değil. 10 sene sonra, 7 sene sonra, 5 sene sonra o hastanın ne olacağını tahmin etmek gerekiyor. Burun çünkü yaşlanıyor.
Evet.
Ameliyattan sonra daha da farklı yaşlanıyor.
Peki yaşla beraber burunda değişiklik ortaya çıkıyor mu? Siz burnu düzelttiniz.
Hı hı.
Çok da güzel oldu. Kişi 30 yaşında, 45 yaşındaki burnu nasıl olur? Burunda çökme, burunda anormal değişiklikler bekliyor musunuz?
Şöyle, ameliyat olmasa dahi burunda çok ciddi değişiklikler oluyor. Bütün o iskelet doku eskisi kadar sağlam olmuyor. Nasıl osteoporoz oluyorsa burunda da benzeri, farklı mekanizmalarla benzeri bir yaşlanma oluyor. Tabii ki ameliyat olmuş burunda bu çok daha fazla. O yüzden zaten ameliyatlar uzun sürüyor artık. Yani geride kalan dokuları o kadar sağlamlaştırmalı, o kadar onlara destek koymalısınız ki asla çökmemeli. Asla yaşlanmamalı.
Hı hı.
Yeni ameliyat stratejileri bunlar.
Yani yaşa dayanıklı olmalı. Peki seyircimiz diyor ki derin damak burun estetiğine engel midir?
Evet.
Derin damakla kasıt ne olabilir?
Derin damak soruyu tam olarak anlayamadım ama belki şey olabilir. Yarık damak dudaktan bahsediyor olabilir. Bunu zaten bunların tedavisinin bir parçası estetik rinoplasti.
Hı hı. Evet. Seyircilerimizden çokça soru var. Ben burun ameliyatlarındaki başarı oranı yüzde kaçtır diyor. Ben size yüzde sormayacağım. Her zaman yüzdeler değişiyor çünkü ama evet, ameliyatın yani başarılı olduğu kriterleri nedir?
Tekrar ameliyat olabilir mi diye.
Bu burun ameliyatı başarılıdır ve ikinci bir ameliyat geçirmesi olasılığı var mıdır? Hedefimiz ne olmalı? Daha önce ameliyat geçirmiş olan bir kişi size geldiğinde sizin işiniz zorlaşıyor mu?
Hı hı. Sondan başlıyorum. Daha önce ameliyat edilmiş bir insanı ikinci, üçüncü, dördüncü kez ameliyat etmek çok daha zor.
Evet.
Birincisi bu. İkinci bir ameliyat gerekiyor mu? Ben sadece yüzde vereyim. Her hastada farklı olmakla beraber genel bir yüzde, %10 ile %20 arasında, yani 10 hastadan bir ya da iki tanesinde ikinci bir ameliyat mutlaka gerekiyor. Bunu öncesinden saptayamıyoruz ama tahmin edebiliyoruz. Bir diğer soru daha vardı.
Evet, başarı oranları, başarılı olma kriteri nedir burnun yani?
Başarı kriteri, evet.
Evet.
Burada iki tane kriter var sanırım. Birincisi ve en önemlisi burnun fonksiyonel olarak bir üst seviyeye ya da bulunduğu seviyenin korunabilir olması. İkincisi hastanın tatmin olması. Üçüncüsü hekimin yaptığı işten memnun kalması.
Hı hı. Burundaki asimetriler önlenebilir mi diye soruluyor. Muhtemelen kastedilen ameliyattan sonra görülen asimetrilerden söz ediliyor.
Önlem düzeltilebilir. Hı. İşte o kadar zor bir şey gerçekten. Çok eğri burunu 1 milimetreye kadar düzeltebilseniz bile o bile dikkat çekiyor. Yani burun 1 milimetre sağ sol arasında farklılık olsa 90 derecelik bir deviyasyonu sıfırlayamayıp 1 milimetre akstan sapma olacak şekilde düzeltseniz bile o bile kötü gözüküyor. Zor bir konu.
Evet, ameliyat deneyimi olan bir seyircimiz diyor ki iki kez burun ameliyatı oldum. Birinde kıkırdak fazlalığı için, diğerinde de azlığı için müdahale edildi. Nefes alma problemim hala var. Üçüncü kez ameliyat olmamın sakıncaları nelerdir?
Üçüncü ameliyat tabii çok daha zor. Bir kere Ne yapılacağını, yani hekimin muayene olduğu hekimin hastanın sıkıntılarını, en önemli konu o. Yani hasta ne istiyor? Bir. İkincisi hastanın ne sıkıntısı var? İki. Üçüncüsü ben bu hastaya ne yapabilirim? Üçüncü keresinde tabii bu işin artık bitirilmesi gerekiyor ama bu şey gibi, hani çok tamir görmüş bir araba gibi her an her yerinden bir problem çıkabilir. Bu burun da öyle bir burun ama tedavi olabilir. Sanırım daha fazla kıkırdağa, daha fazla desteğe ve solunum yolunun daha fazla iyileştirilmesine ihtiyacı olacaktır hastanın.
Estetik ve plastik cerrahi uzmanı Dr. Hüseyin Güner, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.